Selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz de yerindedir. Dostlar biliyorsunuz bir süredir fiyat performans odaklı ürünleri inceliyorum bu kanalda ve bugün yine çok güzel bir fiyat performans mouse ile karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz mouse da Havit'in Gamenote M S dokuz yüz altmış altı W B mouse olacak. Kendisi dört farklı modda kullanılabiliyor ve gerçekten fiyat performans odaklı güzel bir mouse. Kutu tasarımı ve kutu içeriğine geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve tabii daha fazla destek olmak isterseniz de katıl butonu sayesinde veya bu videoya güzel bir yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz diyorum ve kutu saklamayı sevenler için kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Dostlar kutumuza ilk baktığımızda burada Havit'in klasik kutu renklerini görebiliyoruz. Kutunun ön kısmında mouse'un kendisi, hemen üst tarafta Havit logosu, yine kutunun sol kısmında oyuncu sınıfı bir sensör, çift dongle'ı ve dual switch olduğu burada belirtilmiş. Alt kısımda da dört modlu olduğu yine burada vurgulanmış. Ve son olarak da kutunun sağ alt kısmında R G B aydınlatmamızdan bahsedilmiş. Yan kısmına geçtiğimizde burada Havit'in logosunu görebilirken kutunun arka kısmına geçtiğimizde teknik detaylara yer verilmiş. Merak eden arkadaşlar videoyu burada durdurup teknik detayları kendileri de okuyabilir. Ancak ben zaten videonun devamında bunlara değineceğim. Evet, kutu tasarımımız bu şekildeydi. Şimdi de dilerseniz kutumuzu açalım. Bakalım kutu içerisinden neler çıkıyor. Evet dostlar, masamıza geçtik. Hiç vakit kaybetmeden kutumuzu açalım. Bakalım kutu içeriğinden neler çıkacak. Bu arada ben daha önce mouse'u açmıştım ve yeniden paketledim. Zaten görmüşsünüzdür. Şurada biraz ben kutuyu yırttım. Şunu da belirteyim. Ee, ilk aldığınızda bu buraya geçik oluyor. Öncelikle bunu çıkarmanız gerekiyor. Yoksa paketi açamazsınız. Aklınızda bulunsun. Bazı arkadaşlar kutuyu yırtmak zorunda kalıyor bu yüzden. Şöyle kutumuzu şuradan açıyoruz. Buradan da açalım. Kutumuz çekmeceli bir yapıda ve tek parça olarak tüm kutu içeriği dışarıya çıkıyor. Kutunun içerisinde herhangi bir şey kalmadı. Kutuyu kenara bırakalım. Kutumuzdan öncelikle Havit'in diğer ürünlerini görebileceğimiz bir tane broşür çıkıyor. Merak eden arkadaşlar bunları inceleyebilir. Hemen ardından bir adet kullanım kılavuzu. Yine mouse hakkında takıldığınız bir nokta olursa kullanım kılavuzundan faydalanabilirsiniz. Bir adet garanti belgesi ve tabii her zaman olduğu gibi Havit'in güzel bir sticker da burada çıkıyor. Şöyle mouse'un kendisini kutudan çıkaralım. Evet, mouse'umuz bizi karşılıyor. Mouse'umuz mat siyah bir renkte. Zaten az sonra kendisine daha detaylı bir şekilde bakacağım. Şimdilik kenara bırakalım. Ve kutumuzdan son olarak güzel bir örgü kablo çıkıyor. Bu örgü kablo gayet güzel, böyle kablonun dışına giydirilmiş gibi bir tarzı var. Bir ucu Type-C ve altın uçlu, şöyle göstereyim. Yine diğer ucu da aynı şekilde altın uçlu, şöyle sarı. Kablo kalitesi gayet güzel. Kolay kolay bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Burada da bir adet parazit önleyicimiz bulunuyor. Şöyle kutuyu bir kenara bırakmak istiyorum. Dostlar mouse'umuza daha yakından bakacak olursak burada yedi adet tıklanabilir tuşumuz bulunuyor. Burada bir adet makro tuşumuz var. Scroll tuşu her zaman olduğu gibi ve gayet sessiz bir scroll tuşu bulunuyor. Bu mouse'u diğer mouse'lardan ayıran en büyük özellik dostlar, şöyle sesini dinletmek istiyorum. Hatta şöyle mikrofona yaklaştırayım.
Bilmiyorum oradan ne kadar duyabiliyorsunuz ama oldukça sessiz bir tıklamaya sahip ve bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben açıkçası ilk defa böyle bir özellik gördüm. Daha önce tuşların tıklama sesini ayarlayabildiğimiz bir mouse görmemiştim. Şöyle mouse'un alt kısmına baktığımızda burada bir switch bulunuyor. Bu switch'i bu şekilde kaydırdığınızda artık sesli bir mouse'umuz var. Şöyle yine mikrofona yaklaştırayım. Duyduğunuz gibi açıkçası çok farklı bir özellik. Tabi mouse'da ne kadar gerekli bu bilmiyorum ama gerçekten sessiz bir kullanım deneyimi isteyen arkadaşlar için iyi olabilir. Yine alt kısmımızda şöyle iki tane R G B aydınlatma kısmı bulunuyor. R G B aydınlatmasını zaten şimdi açacağız. Hatta şöyle bir mouse'u ben başlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bağlantı moduna geçti. Şurada bulunan tuştan da hangi modda bağlanacağını seçiyorsunuz. Şu anda dongle modunda ve dongle'ımız tabii mouse'un içinde. Onu da şöyle hemen bir çıkaralım. Dongle'larımıza gelecek olursak da dostlar buradan iki adet dongle çıkıyor. Açıkçası bu da alışık olmadığımız bir nokta. Bunu hem Type-C bağlantısıyla, bunu gerçekten iyi düşünmüşler. Çünkü bazı laptoplarda artık U S B girişleri yerine Type-C portlarını tercih ediyorlar ve hani dört tane U S B yerine iki Type-C iki U S B koyuluyor ve bazı U S B'leri bağlayamıyorsunuz. Bu açıkçası ince düşünülmüş bir olay bence. Bunu tabletinize takabilirsiniz. Dediğim gibi laptoplarınıza takabilirsiniz veya Type-C girişli herhangi bir cihaza da bağlayabilirsiniz. Bu sayede yine masaüstü bilgisayarlarınıza bağlayabilmek için U S B dongle'ımız da bulunuyor. Ben şimdilik U S B dongle'ı bağlayacağım. Dostlar bu arada kusura bakmayın, ellerim biraz böyle siyahlı ve çizik. Biraz bahçede çalışmıştım. Yani ne kadar yıkasam da çıkmıyor çünkü toprak ellerimi tahriş etti. O yüzden helal edin. Mouse'u bilgisayara bağladım. Şöyle R G B aydınlatmalarımız zaten yanıp sönmeye başladı burada. Bu arada dostlar mouse'umuzun driver'ı da bulunuyor. Yani bu demek oluyor ki makro atayabiliyorsunuz. R G B aydınlatmaları değiştirebiliyorsunuz. Yani mouse'da birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Az sonra zaten driver'da göstereceğim. Videonun devamında zaten deneyimlerimi anlattığım kısımda makro programını da arka kısma koyacağım. Oradan bakabileceksiniz. Yine indirme linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Evet, mouse'umuzun tasarımı kısaca bu şekildeydi. Çok fazla tasarıma değinmedim. Zaten mouse'u sürekli elimde görüyorsunuz. Şimdi de dilerseniz mouse'umuzun teknik detaylarıyla sizi baş başa bırakayım. Mouse'umuzun teknik detaylarına bakacak olursak öncelikle mouse'umuzda otuz üç yirmi beş oyuncu sensörü kullanılmış. Bu sensör on bin D P I'ye kadar çıkabilirken maksimum hızlanması yüz I P S ve ivmelenmesi yirmi G olarak belirtilmiş. Tepkime süremiz ise bin hertz. Bunu yine makro programından düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Mouse'un net ağırlığı altmış sekiz gramken kablo uzunluğumuzda bir nokta altı metre örgü kablo tercih edilmiş. Batarya kapasitemiz ise beş yüz miliamper gücünde. Mouse'umuzu dört farklı modda kullanabiliyoruz. İsterseniz içerisinden çıkan iki farklı dongle ile wireless olarak, dilerseniz Bluetooth beş nokta iki ile veya kablolu olarak da bu mouse'u kullanabiliyorsunuz. Çift switch sayesinde de sesli veya sessiz switch tercihleriyle kullanılabiliyor. Bu switchlerin tıklama ömrü sesli mod için seksen milyon, sessiz mod için ise on milyon olarak belirtilmiş. Bence fiyat bandına göre gayet iyi rakamlar. Son olarak da makro programı sayesinde mouse üzerindeki tüm ayarlamalarınızı kolayca yapabiliyorsunuz. Evet, mouse'umuzun teknik detayları da bu şekildeydi. Dostlar, kullanım deneyimlerimi anlatırken arka plana mouse'un makro programını da ekledim. Bu sayede arayüzünü de kısaca görmüş olacaksınız.
Makro linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Deneyimlerime de gelecek olursak oyunlarda mouse'u ortalama sekiz yüz D P I'de kullandım. Hızlı hareketlerde ve tıklamalarda herhangi bir problem yaşatmadı. Mouse'tan tek şikayetim ki bu da aslında kişisel, ben ergonomik mouse'ları pek de rahat kullanamıyorum. Onun için tutuş hissini çok da sevemedim açıkçası. Ama bu söylediğim tamamen kişisel. Mouse'un skatizlerine de gelecek olursak mousepad'de kayma performansı üst düzey olmasa da kesinlikle kötü değil. Gayet iyi bir şekilde hareket edebiliyor. Bu fiyat bandına göre de gayet iyi denilebilir. Bunlar dışında R G B aydınlatması mouse'u bıraktığımızda yanmaya başlıyor ve hareket ettirdiğinizde kapanıyor. Bunu yaparak da sanırım pilden tasarruf etmeyi hedeflemişler. Şarj konusunda net bir şey söyleyemiyorum lakin mouse'u beş gündür kullanıyorum. Günlükse ortalama üç dört saat kullandım ve henüz şarjım bitmedi. Pil demişken de maalesef mouse'un pil yüzdesini bilgisayarda makro programı dahil hiçbir şekilde göremiyoruz. En azından makro programından takip edebilsek güzel olurdu. Çift switch kısmına gelecek olursak özellikle odanızı paylaşan biriyseniz geceleri sessiz modu kullanmak çok keyifli olacaktır. İstediğiniz zaman da alttaki switch'i kaydırıp sesli moda dönebiliyorsunuz. Evet, benim deneyimlerim de bu şekildeydi. Genel olarak mouse'un oyun performansını sevdiğimi söylemeliyim. Evet dostlar, bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mouse hakkındaki tüm detayları elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer olduysa lütfen yorumlarda bana sormaktan çekinmeyin. Mouse hakkında da son birkaç şey söylemem gerekirse dostlar, ben mouse'u gerçekten başarılı buldum. Bu fiyat bandında çift dongle olması, dört farklı modda kullanılabiliyor olması ve makro programı olması gerçekten iyiydi. Oyunlarda da bana herhangi bir sorun yaşatmadı. Zaten otuz üç yirmi beş sensörü biliyorsunuzdur. Fiyat performans olarak kendisi başarılı bir sensör ve birçok orta sınıf mouse'da kendisi sürekli kullanılıyor. Tabii burada benim ne dediğimden çok sizin nasıl düşündüğünüz önemli. Siz mouse'u nasıl buldunuz, yorumlarda konuşalım. Ve videoyu da buraya kadar izlediyseniz artık bir like'ınızı alırım. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. İncelememi istediğim ürünleri de yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada sesim için de kusura bakmayın. Son anda böyle bir kısılıyor gibi oldu.